Harbi garip. Yoldan aldık geldik de. Gel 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 gel. Gel bakayım, ne yapıyorsunuz? Hani yok mu öbürü? Ha? Gel kızım. Ne yapıyorsun? Kurban olurum seni yaradana. O minik yok mu? Tamam. Aziz Allah. Aziz Allah. Gel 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 gel. Gel yavrum. Aziz Allah. Bugün videolar biraz kısa olacak arkadaşlar. Hı. Hı. Yarın gelip seni seveceğim, tamam mı? İnşallah Allah'ım sen bizleri affet. Kurban olurum, niye geldin peşimden ya? Niye geldin? Gel, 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 gel. Yaradana kurban olurum seni ya. Çok video çekemiyorum arkadaşlar şey. E, bir an önce kliniğe yetişeyim diye. Şey yani adımız alışmış da doktora yetişeyim diye.
Olurum seni yaradana. Bunların yemeğini verdim. Oğlum siz de mi görmediniz yemeği? Vay aslak çocuklar vay. Gel. Gel. Bunların görmediğini bilemedim de. Hemen bıraktım yemeklerini. Gel. Size en güzel yerinden bıraktım tavuğun. Gel. Gel. Kardeşleriniz malı, malı götürüyor. Gel. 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 Anne anne. Bunlar görmemiş. Anladınız mı? Ben şu sonra da iki tanesi görmemiş. Şunlar görmemiş. Anladınız mı? Vay kurban olurum size. Bu doyurmuş ben gelene kadar. Hadi gidiyorum ben. Demek istediğimi anladınız mı? Ben acil bunlara bıraktım, çıktım tavuğu. Anne yukarıdan geliyordu. Duracak derman yok arkadaşlar, çok sızlıyor. Ara ara geliyor. Ara ara geliyor. Ee, bu ağrı kesiciyi de kullanıyorum da. Anladınız mı? O da ağır geliyor. Çok kullandım. Ya Rabbi çok şükür. Anne peşimden gelmiş, kurban olurum seni yaradana. Geri oradaki yavrulara mama bıraktım, çıktım. E, o zaman görmeyecektim, üzülecektim. Garip her yerde garip. Burası mıydı lan? Yok, burası değil. Burası değil. İnşallah buradalardır. Yok, burada değil. Ha, şura. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Böyle çenemi oynatınca daha çok sızlıyor. Gel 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 gel. Gönül de istiyor ki yesinler öyle göreyim. Acaba bıraksam bulurlar mı? Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İnşallah bulurlar yerler ya. Gel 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 gel. Kim bilir nerede ne yemek arıyorlardır. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gönül istedi ki onlar doysun işte.
Gözüm arkada kalmasın. Son bir defa bakayım. Vallahi buldum. Gel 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 gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Kurban olurum sizi yaradana da. Verene de. Orada boş yerde yiyecek arıyorlar. Geri gideceğim. Arkadaşlar. Şuna vay kurban olurum sizi yaradana gel. Tereddüt ediyorlar. Arabayı bak beni. Gel. Yasin amca. Efendim? Hayır, sağa döneceksiniz. Yo yo şurada. Oradan da gider de şurası yakın. Tabii şuradan takip edin Acıgöl. Gel. Gel kurban olurum sizi yaradana gel. Bu ekstra. Ebemin dediği bu ekstra. Gel. Bu ekstra arıyordunuz. Gel. Neden çok aradığımı anladınız mı? Gel. Gel, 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 gel. Rahat ye, gel. Çok mu acıkmıştınız? Heh. Hani bir arkadaşınız daha vardı. O nerede? Ha, tamam. Hadi ben gidiyorum kuzum. İşiniz rast gelsin. Gel bebeğim gel. Gel, gel. Gel. Fazla fazla yeter arkadaşlar. Birazını saklayın oldu mu? Hangisini yiyeceğini şaşırdı. Heh. Hadi bakalım. Tekrar oraya dönecektim. Allah yardım etti. Bulduk. Her taraf su arkadaşlar. Rahat olun. Bakın şurası kanal geçiyor. Tamam mı? Bazen söylüyorlar su su. Ya su yemekten önemlidir. Ben ee, ee, su ihtiyacı olsa gece gündüz geziyorum. Su vermeden gider miyim?
Ee, doktora ne zaman varabiliriz bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ama önce yavrulara karnı doyuralım, ondan sonra inşallah. Kurban olurum sizi yaradana. Arabanın sesini duyunca koşarlar. Kurban olurum sizi verene de, sizi yaradana da. Gelin hadi gelin. Gel lan. Bismillah. Ne gördünüz bakayım? Gelin bakayım, gelin. Heh. Oo, şuna bak ya. Şuna bak ya. Hı, yavaş yavaş. Şunu ikisi nasıl korkuyordu. Yeni atıldılardı da. Dur. Dur. Kavga yok. Böyle kavga ettiler miydi üzülüyorum. Dur. Şşt, kavga yok. Hepinize yetecek kadar tavuk var. Gel. Of yarabbim çok şükür. Hı. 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 Çekil. Bir next kart söyledim ama arayan olmadı. Demek ki kimsenin elinde yok. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Altın. Heh.
Heh. Heh, gel. Kurban olurum size yaradana. Dur. Neyse, videoyu kapatınca rahat doldurayım şeylerine. Kablarına. Heh. Bir tane daha vereyim mi? Yok, yeter. Bir, iki, üç, dört, beş. Yeter size. Sularınız var. Heh, yiyin kızım, yiyin. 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 Gel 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 gel. Soğuk vurunca dişim daha çok ağrıyor. Hadi ben gideyim. Hadi hadi hadi. Hadi gitmem lazım. Doktora yetişmem lazım. Abo. Abo. Ağrı kesici var yanımda da yutmak istemiyorum. Bismillah. Tamam.